Tebrik ediyorum. Evet, e, dün bence ortaya koyduğu performansla genel olarak oyunu daha fazla hak eden bir Beşiktaş vardı. O yüzden hem galibiyeti hem de e, tebriği hak ettiler. Tabii maç öncesi ikisi de on yedişer puandaydı.
Evet.
Puan açısından bakıldığında iki takımın da ihtiyacı vardı. Hele hele Trabzon'a da ayrı tebrikler. E, bu dönemde onlar da liderliği aldılar ve de sezon başından beri o inançlı tavırlarını lider olarak sürdürüyorlar.
Kesinlikle.
Şimdi aradaki farkın açılmaması gerekirdi. Çünkü Trabzon Göztepe'de kazanmıştı. O yüzden iki takım için de önemliydi. Aradaki fark, Beşiktaş ligde puan kaybettiği bir dönem yaşıyordu. Galatasaray'da o birkaç maçlık kötü gidişatını üst üste aldığı galibiyetlerle durdurmuştu. E bir de Avrupa'yı buna ekleyecek olursak yine İbre Galatasaray'ın lehineydi. Yani moral motivasyon olarak.
Evet.
O yüzden Beşiktaş belki ligin daha onuncu haftasındayız. Kaybetmiş olsaydı dahi çok şey kaybetmezdi ama moralman bu galibiyete Galatasaray'dan çok daha fazla ihtiyacı vardı. Geçmişte de onu çok yaşadım. Daha fazla ihtiyacı olanlar genelde o maçta daha fazla isteyen takım konumuna geçiyorlar.
Asılıyorlar.
Daha fazla asılan, daha fazla isteyen de genelde galibiyete daha yakın oluyor. Dün böyle bir maç izledik. Tabii futbolcuların bireysel performansları da konuşulacak mutlaka. Hakemi de tebrik ediyorum. Evet, bazı kararlarına katılmıyorum ama dünkü maçta hakemlikte bir şey yoktu. O yüzden temiz bir galibiyet Beşiktaş açısından. Oyun olarak yaklaşacak olursam da Beşiktaş'ın geçen sene onu şampiyon yapan oturmuş, kabul edilir. Gerçekten çok da keyifli, güzel, çağdaş bir oyunu vardı. Beşiktaş son dönemde bu oyundan uzaklaşmıştı. Onun nedeni de tamamıyla sakatlıklardı. E bu kadar çok sakat futbolcunuz olduğu zaman bu oyun otomatikman oynanamayabiliyor. Kaldı ki geçen hafta bunların neredeyse tamamı dönmüş olsa bile eksik dönüyorlar. Kondisyonları tam değil, formları tam değil.
Evet.
O yüzden oyunundan uzaklaşmış bir Beşiktaş acaba eski oyununu bugün dünkü maçta oynayabilecek miydi? Bütün soru oydu. Beşiktaş da onu oynamaya çalıştı. Bu onların artısıydı. E Galatasaray'da takımda büyük değişiklikler oldu. Yeni bir oyun peşinde. O oyun Fatih Hoca'nın kafasında çok net. Ama sahada uygulanamıyor. Fatih Hoca'nın kafasındaki oyun da şu: biz topa hakim olalım, biz geriden oyun kuralım. Mümkün olduğunca çabuk öne paslarla ataklarımızı sonuçlandıralım. Hatta sonuçlandıramıyorsak da önde baskı yaparak o topu çabuk geri kazanalım ve devam edelim. Yani Beşiktaş'ın oynadığı oyunun neredeyse aynısı.
Hı hı.
Şimdi Galatasaray bu oyunu sahaya yansıtamadığı sürece her zaman sorun yaşayacak. Ama bu uğraş içindeki Galatasaray'da biz özellikle Avrupa'da bu oyundan farklı bir oyun geliştiğini gördük. Biraz daha güvenli oyunu tercih etti Galatasaray. Hem Lazio hem Marsilya hem e, Lokomotiv maçlarında. Hatta bunlardan iki tanesini rakibe pozisyon vermeyen, rakibi ikinci bölgede kendi yarı sahasında güvenli oyuna karşılayan Galatasaray, elinde hızlı hücumlara yatkın futbolcular da var. Onların iyi performansıyla birer gol de bulunca, hatta Lazio maçında golü kendi kalesine atmıştı La, e, Lazio.
Doğru, evet.
Bu Galatasaray'a, ya Galatasaray güvenli oynarsa pozisyon vermiyor. E, o yüzden Beşiktaş'a da pozisyon vermeyebilir diye ayrı bir oyunu oluşmaya başladı.
Hocam aslında Beşiktaş maçında da tam olarak Galatasaray'dan böyle bir oyun bekleniyordu.
Sorun buradaydı bence. E bu doğru muydu?
Avrupa'daki.
Oraya bir soru işareti koyuyorum. Dün Galata, Galatasaray bence Avrupa'daki oyununu oynamaya çalıştı. Aradaki fark neydi? Orada rakibe pozisyon vermezken burada rakibe pozisyon verdi.
Hocam şimdi o pozisyonlar nasıl verildi? İsterseniz şöyle sizi rahatsız edeceğim, ayağa alayım.
Estağfurullah. E,
Şimdi arkadaşlarımızdan da on üç pozisyon var. Tek tek başlayalım isterseniz. Pozisyonlar üzerinden değerlendirelim. Şimdi ilk pozisyonumuz geliyor.
e, bunu çabuk geçebilir.
Bir an için tabii ki.
Bir duran top. Pjanic'in bu topları çok usta kullandığını görüyoruz.
Evet.
Direkten çıkmış olmasına rağmen e, burada e, daha iyi kullanılabilirdi. Galatasaray'ın da Beşiktaş'ın da gereğini zaten yaptıklarını görüyoruz. Ama direkten çıkan bir top olarak kayıtlara geçti. İstatistiklere olumlu yansıyor bu.
Peki hemen ikinci pozisyonumuza bakalım ki ikinci pozisyonumuz bir penaltı beklentisi hocam. İçinde Teixeira, Marka ve Nelson'un bulunduğu bir pozisyon. Şimdi izleyelim pozisyonumuzu. Yorumunuz nasıl olacak?
Şimdi, şimdi buradaki pasta offside yok ama işte net bir şekilde görüyoruz.
Evet.
Hakemin e, offside bayrağı kaldırdığını, kaldı ki Fırat Aydınus'un da arada tekrar göreceğiz. Offside bayrağı kaldırılmış olmasına rağmen Fırat Aydınus düdüğü çalmadı. Yani V A R hakemine bir fırsat bıraktı.
Evet.
Ee, daha sonradan. Oynandığı zaman da pozisyonu Fırat Aydınus'un şuradaki tutmayı eliyle işaretini görüyoruz. Orada durabilirsek belki onu göreceğiz.
Tabii ki.
Bakın eliyle oynayın diye işaret edecek şimdi. Önce Fırat Aydınus'u devam edelim. De- devam edelim. Evet.
Sonra da yakın çekim varsa burada, burada göreceğiz. Oynuyoruz. Oynatalım.
Oynatalım.
Offside'in olmadığı net görüldü. Hakem biraz sonra kaldıracak. Oynadık. Aldı. Burada elle bir temas var.
Hı hı.
Fırat Aydın Usta penaltı yok. Oyun, oyuna devam edelim.
Devam edin. Evet.
Şimdi pozisyon şu. Offside'in olmadığı bir pozisyonda yardımcı hakem offside kaldırıyorsa bu kesinlikle yanlış bir karar. Burada önemli olan VAR'a müdahale şansını bırakmaktı. O yüzden o bayrağa rağmen e, Fırat Hoca penaltıyı da gördü. E, gördü gördüğü için de e, penaltı olmadığı düşüncesindeydi.
Evet.
E, orada, oradaki ilk başlangıçta da offside e, pozisyonu olmamasına rağmen VAR'ın müdahale şansı da vardı. Pozisyon offside, e, penaltı mı? Ona gelelim.
Penaltı mı size göre?
Yakın, burada burada durabiliriz. Burada duralım. Bakın elle çok bariz bir şekilde e, Teixeira'nın omuzuna giden bir el var. Orada bir temas var. Ama ben bu temasın onun düşmesine yeterli olduğunu sanmıyorum. Ayaklara baktığımızda da ayaklarda kesinlikle bir müdahale yok. E, Teixeira da elle o müdahaleyi hissettiği anda da e, kendini yere bırakıyor. Ben kendi adıma burada penaltı pozisyonu, penaltı kararı kesinlikle vermem.
Biraz ağır olurdu diyorsunuz.
Hakemin kararına da katılıyorum. Çünkü genelde bazı kararlarına katılmayacağız ama e, iyi bir performans sergilediğini söyleyebiliriz.
Peki. Peki hemen üçüncü pozisyona geçelim hocam. Ee, Galatasaray'ın Cicaldau ile bulduğu gol.
Güzel bir gol. Cicaldau çok rahat bul, e, vuruşunu yaptı, golü attı. Şimdi pilot kameradan aldığımızda bence buradaki en önemli katkı durabiliriz. Bir daha başa alalım. Bakın bu durduğumuz anda şunu söyleyelim. Biraz daha başa alalım. Evet, burada durduk. Kerem gidiyor. Cicaldau'yu marke edecek futbolcu kesinlikle e, Souza. Biraz ilerleyelim. Burada durduk. Kerem topu hemen oynamamakla Souza'yı otomatikman kendi üstüne doğru gelmeye mecbur ediyor. Öyle bir anda da burada olması gereken Souza, yani Cicaldau'yu karşılaması gereken Souza o bölgeden uzaklaşıyor.
Hı hı.
E, Sousa'yı üze, Souza'yı üzerine çeken Kerem şimdi pasını oynuyor. Oynatalım. Oynatalım. Cicaldau topu aldığı anda duralım.
Ve şu an Cicaldau'nun bomboş olduğunu görüyoruz. Bence golün gelme nedeni o. Normalde eğer Sosa'yı oraya çekmemiş olsaydı Kerem, çünkü Sosa Beşiktaş'ta tek ön libero oynuyor.
Evet.
Hem Pjanic hem Teixeira bu pozisyonlarda Cicaldau'nun karşısına gelmeleri için uzak bölgedeler. Çok boş bir şekilde topla buluşuyor. Bence çok da güzel bir vuruş yapıyor. O vuruş, evet, o vuruşu, o vuruşu yaparken Vida'yı eğer yakın çekimde görebiliyorsak, Vida'nın, evet buradan göreceğiz şimdi, üzerine çekti.
Kaleyi de net olarak görüyor.
Toptan kaçtığını görüyoruz. Vida'nın dön, dön, dönerek kendini koruma amaçlı e, kalecinin uzanamayacağı köşeye doğru topun e, o yöne doğru bir e, şeyle, falsoyla dönüyor olması da Ersin'in işini oldukça zorlaştırmış.
Evet.
Bu, bu dönemde Vida'nın bir adım sağa atmış olsa top büyük bir ihtimalle karnına çarp, çarp, çarpacaktır.
Engelleyebilirdi.
Yani e, Kerem'in de büyük katkı sağladığı, Beşiktaş'ın önde oynadığı dönemlerde Galatasaray'ın o tehlikeli ataklardan birinde golü bulduğu bir an yaşadık.
Peki.